Merhaba arkadaşlar. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şimdi size gönlümden, yüreğimden kopan bir dörtlük şiiri paylaşmak istiyorum. Sevmek güzel şeydir. Dünya sevgi üzerine kurulmuştur derler. Çiçekler bilene sevgiyle büyür. En vahşi canlılar sevince evcilleşir. Sevmek güzel şeydir. Sevin, sizleri sevmeyeni de sevin. Sevin ki kalpler yumuşasın, gönüller konuşsun. Sevmek güzel şeydir. Sevince insan bütün nefret, kin, hasetlik ortadan kalkar. Dünya güzelleşir, insanlar kucaklaşır, birbirine daha samimi, daha güler yüzlü, daha içten davranır. Sevmek güzel şeydir. Sevgi bütün kötülükleri yok eder. Dünyayı, yaşadığımız yerleri güzelleştirir. Biz sevenlerden olalım. Sevelim ki yaşatalım. Sevmek güzel şeydir. Ben sizleri canı gönülden, yürekten, kalpten seviyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.